Mutluluk. Elindekilerle mutlu ol. Bunu başar. İnsan ancak o zaman güzel yaşar. Bir kaplumbağan var mesela. Yararsız ve zararsız. Onu sev. Yarım bardak su için yarısı boş deme. Yarısı dolu diye nitele. Kendini sev ve kaplumbağanı. Doğru latiftir. At yaşamından yalanı. Arkana dönüp baktığında pişmanlıkların olsun. Olmalı. Mutluluğun tarifini sorarlarsa görecedir de. Bence tarifi tek hecedir de. Su mutluluktur örneğin. Çölde kalmış biri için. Hatta hepimiz için. Bir çiçek için, bir böcek için. Sevmek mutlu olmaktır de. Severek mutsuz olanları uyandırmak için. Herkesin kitabında ayrı bir anlamı var mutluluğun. Ama önemli olan mutlu ettiğinde senin duyduğun ta iliklerindeki mutluluğun.